Arkadaşlar yeni bir kabin ısıtıcısı videosuyla birlikteyiz. Kabin ısıtıcılarının hepsine genelde e, yanlış da olsa verdiğimiz bir isim var. Diğer bir markanın adı Webasto diyebiliyor herkes. Ama şu anki araçtaki takılı olan kabin ısıtıcısı eberspacher, e, Almanca bir ismi var. İlginç bir şeysi. E, eberspacher da diyoruz. airtronic D dört. E, bu araçta bu takılı. Genelde bu araçlarda yaşadığımız sıkıntı e, kabin içi çok e, sürekli sıcak olması gerektiği için e, çoğunlukla arkadaşlarımız araç stop vaziyetindeyken bu cihazı sürekli çalışır bırakıyorlar ama aküsünün biteceği hiç akıllarına gelmiyor. Bunun için bu araçlarda bir şarj soketimiz var. Şarj soketimiz şu. Bunu takarken de bir e, ilginç bir, daha doğrusu önemli bir detay var. Bu fişler, karşı taraftaki fişler çok birbirine yakın. Fişte takılıyken bu soketi takarsak bazen e, içinde kısa devre oluşup patlama oluşabiliyor. E, onun için biz bu fişi yerine taktıktan sonra getirip prize takıyoruz. Şey, şarj soketimizi taktık. Şimdi aracımız şarj oluyor mu? Özellikle kullanıcı arkadaşlarımızın da görmesi için şarj cihazını gösteriyorum. Şarj cihazının çalıştığını da buradan görebiliyoruz. Bazen bazı araçlarda arka kabin şalteri kapalıyken bu şarj cihazı çalışmayabiliyor ama şu anda bunda kapalı ya da açık olsa da şarj devam ediyor. Buna dikkat etmemiz lazım. Şarj soketini taktık. Şu anda aracı çalıştırmamıza gerek yok. Depodaki mazot bitene kadar kabin ısıtıcımız çalışabilir. Bakın bunun üzerinde de şu düğmeler var. Alttaki düğme fan düğmesi. Ola ki bir yanmama durumu oluştuğunda ısıtıcının içindeki e, dumanın atabilmesi için fan düğmesine basıp bir müddet bekleyip sonra yanma düğmesine geçebiliriz. Şurada bir ayarı var. Bir de e, yakıttan bahsetmişken yakıt bitene kadar dedik. Bu araçların depodan mazot alınırken depo üzerinde ha ikinci bir soketten mazot alınıyor. O hortum kısa olabiliyor. Onun için depodaki mazotumuzun belirli bir seviyenin altına düşmemesine dikkat etmemiz lazım. Ben şunu sadece görsel olarak koydum. Şu bölmede zaten aynı ısıtıcıdan bir tane daha var. Şimdi aracın altına inelim.
Aracımızın çoğunlukla yaşanan sorunlardan bir tanesi de kışın özellikle karlı bölge, çok yoğun yağışlı olan bölgelerde aracımızın altı kar doluyor. Ve şurası bakın, bu ısıtıcının emiş ve şu da egzoz boruları. Şimdi bunlar tıkanır ise ısıtıcı yeterince hava alamadığı için bir zaman sonra içinde kurum yapmaya başlıyor. Şurada bir otomatiği var. Bunun şu arada bir otomatiği var. Ee, tabii bazen o otomatik şey sıkıntısı da yaşa-, yaşanabiliyor. Ee, otomatiğin kabloları oksitlenme ya da işte su alma durumu olabiliyor. Ee, özellikle kışın bu egzozun kendi kendine zaten karı eritir atar ama emiş kısmın, kısmındaki kar ya da buzlanma eğer çözülmezse kısa sürede cihaz doğru dürüst hava alamadığı için yanma bozuluyor ve içinde kurum birikiyor. Artık o, o noktadan sonra zaten e, cihazın açılıp temizlenmesi, hatta parça değişmesi gerekebiliyor. Şu andaki sesi dinlemek için özellikle indim aracın altına. Egzozdaki ses zaten cihazın düzgün yandığını bir zaman sonra e, anlayabiliyorsunuz. Egzozdaki ses çok güzel bir e, yanma sesi. Daha sonra inşallah bir tane de e, bu kabin ısıtıcılarının Webasto marka ve e, airtronic D dörtler için içindeki arızalarla ilgili bir video daha çekeceğiz inşallah. Bunlar bizim ambulanslarımız. Genelde e, bu tarz videolarda yüz on ikide bazı arkadaşlarımızın da ihtiyaçları olabildiği için e, paylaşmak için çekiyoruz. E, bazen bu e, teknik konularda yeterince bulundukları illerde destek alamayabiliyorlar. Biz sürekli bunları tamir ettiğimiz için kendimiz, kendi atölyemizde bu videolarda diğer arkadaşlarımıza yardım olsun diye paylaşıyoruz. Teşekkür ederim izlediğiniz için, kolay gelsin.